Sevgili ikizler, Ay burcu ikizler, yükselen burcu ikizler olan dostlarım, hepinize güzel bir Eylül ayı diliyorum. Geçen günlerde bir haftalık video çekiminde bir daha yıldıznameye bakmama kararı aldığımı açıklamıştım dostlarım. Gerek WhatsApp üzerinden çok sayıda dostum bana yazdı, gerekse ada evime kadar gelen Mersin'deki dostlarım bir kısmı evime kadar geldiler. E, mutlaka bu yıldıznameyi bakmalısın dediler dostlarım. Ben çok e, yani önce direndim, ayak direttim dedim. Benim çünkü vaktim yok. New Age akımlarıyla ilgiliyim. Diğer videolarda hepsine bu girişi yaptım dostlarım. New Age akımlarının pek çoğuna katıldım. Theta Healing, Reiki, e, Usui Reiki, Karuna Reiki, aynı zamanda biliyorsunuz Serafim Blueprint öğrencisiyim. Arkadaşlar, gerek meditasyon, gerek çakra açma konularında pek çok şifa çalışması yapıyorum. Hem şifacıyım, hem medyum astroloğum. Ve aslında yüzlerce video çekmem lazım. Fiziksel koşulların yetersizliğinden, bir caddenin ortasında oturuyorum adeta. Bu kadar gürültüyle size saygısızlık yapmak istemiyorum. Ama mecburum yani. Her e, bu, bu ülkede yaşayan herkes gibi ben de e, bir e, yerleşim sorunu yaşıyorum. Yani herhangi bir e, evim falan yok. Annemin yazlığında kalıyorum dostlarım yani. E, benim gittiğim şehre oğlum gitmek istemiyor. İşte bir tek benimle olmuyor. Çocukları da düşünmek zorundayım. Burada takıldım kaldım. Ee, en kısa sürede sizin için fiziksel koşulları uygun, yalıtımı tam, güzel bir stüdyo vari yerde çekim yapacağım. Işığın, sesin çok iyi ayarlı oldu. Hatta ben böyle yeşil boyalı duvar arkasında çalışmak istiyorum. Çünkü ben akademilerde ders verirken böyle yeşil boyalı duvarlar olur. Orada ekran e, slide gösterileri yapabilirsin. Mesela ben meditasyon yaparken orada güzel bir deniz olabilir, güzel bir dağ manzarası olabilir. Ya da astroloji yorum yaparken bir samanyolu slaytı geçebilir. Ben pek çok şey düşünüyorum ama şu an için koşullarım buna el, el veriyor. Böyle yapmak zorundayım arkadaşlar. İşte e, aylık videonuzu biraz sonra yayınlayacağım sevgili ikizler burçları. Çok sayıda istek geldi. İşte ne olursun yapma etme, e, işte Biz e, senin yıldıznamenle güçleniyoruz. Meditatif bir hal alıyoruz. Şifalanıyoruz. Bugün yine bir anne kız aradı. Allah razı olsun. Biz şifalandık. Senin yıldıznamenle, e, yıldıznamelerini takip ederek ben zikirleri yaptım. üç ay içinde ev sahibi oldum diyen bir dostum aradı. Çok sevindim. E, birisi borcunu ödediğini, diğeri işte yakının hapisten çıktı. Herkes bir şekilde olumlu yönünü belli ederken e ben de biliyorsunuz Serafim Blueprint öğrencisiyim. Hem bunu uygulama yetkim var. Altı aşama olduğu için dostlarım uygulama yetkim var ama diğer aşamaları da alacağım. Toprak ruhlarıyla çalışmam lazım. Diğer devalarla çalışmam lazım. Ve her gün meditasyon yapıyorum. Uy- uyku uyurken yine beynimi kodlayıp uyuyorum. Topraklayıp uyuyorum. Ee, veya uyandığımda hemen Serafim Blueprint enerjisini aktif hale getirmem lazım. E bunun için meditasyon gerekiyor. Teta dalgasına geçmem gerekiyor. E ben her gün birisi çıkıyor bir laf söylüyor. Öbürü, öbürü çıkıyor başka bir şey söylüyor. Ben her gün herkese laf vermekten meditasyon yapamaz ve zihnimi susturamaz haldeyim. Yani maymun zihnimi susturmam gerekiyor. Meditasyonun amacı odur kısaca. Maymun zihnini susturmak. Zihninden yüzlerce binlerce düşünce geçer. Onu susturabiliyorsan, onu kanalize edebiliyorsan onun adı meditasyondur. Meditasyon yapmak tamam şu şekilde timüs bezi üzerinde koy, otur, bağdaş kur. Doğrusu o. E, yöntemlerden birisi de o. Ama pek çok doğru da var. Örneğin Tibetli rahipler uzun süre yürüyüş yaparak, dağda uzun süre yürüyerek dostlarım, e, yürüyüş meditasyonuyla kendilerini e, böyle hmm, adeta o güne hazırlarlar. Kendilerini adeta diğer boyutla iletişim haline gel, e, gelmeye e, ve e, duru görüyü, duru işitiyi aktif hale getirmeye çalışırlar. Ben de medyumluk yeteneğimi kullanırken, gerek şifa çalışması yaparken duru hissediş, duru biliş, duru görü ve duru hissediş ve hatta duru koku. Yani ben o anki meleklerin kokusunu da alıyorum arkadaşlar. İşimiz çalışma, mantık ve azimle yürüyor. E ben tutup onunla bununla tartışma yapsam bunların hiçbirini yapamayacağım. Benim mesleğim profesyonel bir medyum astroloğum. E, Ee, arkadaşlar ben e, kimseden kaçmış değilim. Onu söylemek istiyorum. Herkes bana diyor ki işte sen diyor şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ben maddi manevi durumumu açıkladıysam onların yalanlarını ortaya çıkartmak için açıkladım. Benim varlığım yokluğum, benim bir evde bir tas çorba içmem, belki de günlerce yiyip yememem kimseyi ilgilendirmez. Ya da soframda kuş sütü eksik olmasın. O yemek, içmek, şudur budur, evim var, arabam var ya da yok, hiçbir şeyim yok ya da bir minderde oturuyorum. O kimseyi ilgilendirmez. Bu edebi olan insanın konuşamayacağı bir şeydir. Ama benim karşımda edepsizlik edildiği için, adapsızlık yani adap yoksunu, edep yoksunu birileri beni her gün kendilerine bulaşmaya itiyor. Her gün bir taş al diyor. Bir taş al diyor her gün. O çirkefe at diyor. Her gün bir taş al, bir çirkefe at diyor. E ben de bir gün iki gün diyor aylarcadır yoruldum. Dedim ki ben artık bakmıyorum. Arkadaş sizle mi uğraşacağım? Ben işime bakıyorum. E bu sefer bütün herkes çok üzüldü. İşte dediğim gibi gerek zikirleri çekerek gerek verdiğim sureleri okuyarak çok büyük şifalananlar olmuş. E dedim madem siz bu kadar istiyorsunuz bir deneyim. Şu an aylık videoyu çekiyorum. İsterseniz haftalık videoları da çekeceğim dostlarım. Ona göre sevgili İkizler Burcu. Evet, Merkür'ün denetimindeki zeki, çabuk karar veren ve hızlı düşünen zeki ikizler. Gerçekten sizin karşınızda konuşmak çok zor. Benim hatamı hemen görürsünüz. Ya da ben bir lafı uzattım mı of be sıkıldım deyip videoyu kapatıp gideceğinizi biliyorum. Neyse, gidenler beğenmeyenler beğenmesin, ne yapalım dostlarım, biz beğenenlerle işimiz. İkizler Burcu, bu ayki yıldıznamenizi vereceğim. Hiç merak etmeyin. Eh, e, bazı e, olayların aydınlığa çıkması lazım. Yeni başlangıçlar yapmanız lazım. Yaşama gücünü yeniden kazanmanız lazım. Bir seyahat gözüküyor, hayırlı bir seyahat. Ve doğayla bağlantı kurman gerekiyor. Doğa ruhlarıyla bağlantı kurman gerekiyor. Doğadan çok uzaklaştın. İkincisi dostlarım, Eylül ayı sana büyük şansla gelecek. Güzel haberler alacaksın ve yol alacaksın, her şeyden evvel ışıldayacaksın arkadaşlar.
Yaşama azmini hiç yitirmeyeceksin. Belki geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda artık birikti, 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 benim yaşamaya gücüm kalmadı e, diyorsun sevgili ikizler. Ama Eylül ayında öyle güzel bir güneşten enerji alacaksın ki ve öyle güzel fırsatlar yakalayacaksın ki ya diyeceksin, hayat işte e, şurada bir dostla oturup kahve içmek kadar güzel diyeceksin. Dostluklara çok önem vereceksin bu ay. E, gerçekten destekleniyorsun. Aynı zamanda e, kendine ait böyle bir güvenlik alanı oluşturmuşsun. Bir parmaklıklarla çevirmişsin sanki etrafını. Hani e, ondan bir taş kalemi gelir, ondan bir söz mü gelir diye, ama o korkulardan arındığını, birkaç kişiye de haddini bildirdiğini görüyorum sevgili İkizler Burcu. <laughs> Aile yaşamında belki eşin bir rahatsızlığı olabilir, psikosomatik bir rahatsızlık, belki psikolojik bir hastalık olabilir ya da fiziksel bir hastalık olabilir. Eşinizin rahatsızlığı olabilir sevgili İkizler Burcu hanımları, İkizler Burcu beyleri. Zaten İkizler Burcu hanımları böyle çok konuşmalarıyla, güzel konuşmalarıyla karşıdakini hemen şifalandırırlar. Aman da hastalık neymiş falan filan demeyi İkizler Burcu hanımı çok iyi bilir. İkizler Burcu beyleri de alıp başını gitmeyi çok iyi bilir. Bütün beyler gibi o ikizler beylerinden mahsus değildir arkadaşlar. Bütün erkekler hastalıklardan nefret ederler. <laughs> Bırakıp giderler, ben biliyorum. Neyse, ikizler hanımları, siz eşiniz hastaysa oyalayın. İkizler beyleri, zaten benim e, izleyici kitlem genelde kadın. E işte ikizler beylerinden de bir iki kişi seyrediyorsa lütfen evde hadi fazla durmayın. E, gezin tozun, siz biraz kendinizi kafanızı dağıtın. E, dostlarım, e, işte yeni fırsatlar yakalayacaksınız. Yeni oluşumlar kapıda sevgili dostlarım. Yıldıznamenize şöyle bir baktığımda Bismillahirrahmanirrahim vel fecr ve leyalin aşır ve şefi vel vetir ve leyli iza yesir hel fi zalike kasemü lizi hıcır elem tera keyfe feale rabbüke bi ad İrama zatil imat elleti lem yuhlak misluha fil bilad ve samudellezine cabus sahra bilvad. Dostlarım, e, okuduğum Fecir suresiydi İkizler Burcu. Sizin gününüz çarşamba biliyorsunuz. Çarşamba günü Fecir suresini okumanızı öneriyorum. Eğer Fecir suresini okuma imkanınız yoksa lütfen YouTube'dan açın Fecir suresini. Bir kez evinizin ortasında, mutfağın e, masasının üstünde ya da yatarken sehpanın başında olsun Fecir suresini okuyun.
Engellerin ortadan kalkması için, yeni fırsatları yakalamak için özellikle toprak alımı, araba alım satımı ya da herhangi bir konuda bir düğümlenmiş işi, işi çözümü için Fecr suresini okumanızı çok öneriyorum sevgili ikizler burçları. Şimdi Fecr suresi tan yerinin ağarması anlamına geliyor dostlarım. İlk ayette geçen Fecr sözcüğü tan yeri ağarması. Yeni fırsatlar, yeni oluşumlar. Yani Eylül ayı sana yeni bir oluşumu getirecek. Yaşama heyecanını getirecek. En güzeli de o. Yaşam heyecanla güzeldir dostlarım. Yaşam parayla, pulla falan değil. Heyecanla ve özgürlükle güzeldir. Lütfen özgürlüğü seç sevgili ikizler burcu. Yeni fırsatları yakala. Bu ay öyle olacak. Fecir sözü dostlarım tan ağarmasıydı. Burada Ad kavminden, Semud kavminden, İrem, İrem kavminden ve Firavun'dan söz ediliyor arkadaşlar. Ve bu kavimlerin yaşama biçimlerinden her ne şekilde olursa olsun insanlar bir şekilde bir yaşamı oluşturuyorlar. Bir üretim gerçekleştiriyorlar. Hayatlarını sürdürebiliyorlar. Ne şartta olursa olsun hayatını sürdüreceksin sevgili ikizler burcu. Ve yirmi yedinci ayeti özellikle yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuza özellikle okumak istiyorum sevgili dostlarım. Evet. Ya eyyü tühen nefsül mutmeinne ircili ila rabbiki radiyeten mardiye fethuli fi ibadi vethuli cenneti. Dostlarım burada diyor ki ey Rabbine itaatkar olup huzura eren nefs sahibi insan. Nefsine hakim olan demek istiyor. Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön, seçimini yap ve kulların arasına katıl, cennetime gir. Dostlarım, oyunu kurallarına göre oynamalısın. Oyunu kurallarına göre oynamalısın. Çünkü e, hayat yalanlarla da var, hayat sıkıntılarla da var. Bu sıkıntıları gidermek istiyorsan dediğim gibi e, gereken cevabı vermelisin ve değişime ayak uydurmalısın sevgili dostum. Doğru yoldan şaşmamalısın. Yani kısa yoldan gideyim derken ya da bir işi başarayım derken lütfen kul hakkına girme. Birilerinin dedikodusuna e, katılıp da e, nasıl diyeyim, Ee, kendi karmanı bozma. Dedikoduya karıştırabilirler, ağzını açma. Ee, Allah korusun harama tenezzül etme. Yoksa kendi önünü tıkarsın e, ve senin e, kul hakkına girdiğin kişilerin karakterinde, yani birilerine diyelim dedikodu yaptın ya da birilerine kötülük yaptın sevgili arkadaşım. Bir şekilde bir süre sonra o karakterde birisi senin karşına çıkar. Aa, işte benim didiştiğim insan sanki otuz sene sonra karşımda deyiverirsin. Lütfen karma yaratma. Harama tenezzül etme. Cennetül e, alaya, cennetül firdevs'e girmek istiyorsan dostlarım, cennet bir boyuttur dostlarım, bir düşünce boyutudur ve oraya sadece ve sadece düşüncesi temiz, kalbiyle yüreği aynı anda çarpan hiç hesapsız insanlar girecektir. Bu dünyada da öbür alemde de inşallah cenneti siz yaratırsınız sevgili İkizler Burcu. Fecir suresini okuyun, çarşamba günleri veya dinleyin. E, güçlenmeniz gerekiyor. Biraz yaşamdan bezmiş gözüküyorsunuz sevgili ikizler. Ya kavi zikrini çekebilirsiniz. Sevgili ikizler hanımları özellikle. E, ya hastasınız ya bir sıkıntı var. yüz on yedi kere ya kavi zikrini çekip kuvvetli olabilirsiniz. Kansızlığa karşı ve kalpteki yaralara karşı. Gerek duygusal yaralar, gerek fiziksel yaralanmalar e, kalbinizi sıkıştırabilir. Kendinizi aciz hissedebilirsiniz, yalnız hissedebilirsiniz. Sevgili İkizler Burcu, yüz on yedi kere ya kavi zikrini e, bütün bir ay çekmenizi rica ediyorum. Ve ruhunuzun aydınlanması için, yeni e, kuvvetli dostluklar kurmak için ve hepsinden önemlisi barış için e, ve muhabbet için bunu çekin ya kavi zikrini arkadaşlar. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı'dır. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Diğer Ekim ayında görüşmek üzere diyorum. Haftalık da yıldızname isterseniz bana bildirin dostlarım. Çoğunluk isterse yapacağım, yoksa aylık videolarla yetineceğiz. Hoşça kalın.